Herkese merhaba. Sağlık Rehberi programımıza hoş geldiniz. Programımızın bu haftaki konuğu sevgili arkadaşımız Eskişehir Acıbadem Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Utku Şenol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Utku Bey, bugün Utku Bey ile son yıllarda giderek sıklığı artan koroner kalp hastalıkları ve bunlarda önemli tanı yöntemi olan koroner anjiyo ve Acıbadem Hastanesi'nde de son 5 yıldır uzun bir süredir uygulanan el bileğinden anjiyo yöntemini konuşacağız. Öncelikle anjiyo nedir Utku Bey? Bundan başlayalım. Kimlere yapılmaktadır? Daha sonra yöntemlerini yine açarız beraber. Buyurun.
Şimdi anjiyografi dediğiniz kalp damarlarına yaptığımız, kalp damarlarını bir kateter dediğimiz bir kablo sistemiyle kalp damarlarına gidip oturuyoruz. Oraya bir ilaçla kalp damarlarını görüntülüyoruz ve X ışınlarıyla, radyasyon ışınları sayesinde oranın bir görüntüsünü alıp ekranda görüntülemesini yapıyoruz. Anjiyografi dediğiniz kısaca kalp damarlarının görüntülenme işlemidir.
Görüntülenmesi.
Bir tanı yöntemidir. Durumu, kalp damarlarının durumunu tespit yöntemidir.
Anjiyografi peki kaç yön? Mesela iki yöntemi var herhalde daha sık olarak yapılan.
Şimdi
Bunlardan isterseniz önce eski klasik yöntemden bahsedelim.
evet, şimdi anjiyografi için eğer bir hastanın anjiyo ihtiyacı var ise birkaç tane şansınız var. Kalp damarlarına ulaşabilmeniz için ya kol damarlarından kalbe doğru ulaşacaksınız ya da kasık damarlarından kalbe ulaşacaksınız.
Hı hı.
Biz eskiden kasık damarlarından çalışarak anjiyo yapıyorduk.
Hepimizin yaygın bildiği
Çünkü kasık damarları büyük damarlar. Bir kalp doktoru için, işlemi yapan kişi için girmesi, ulaşması kolay, çalışması daha kolay, hekim adına biraz daha kolay ve basit bir işlem.
daha kolay. Evet.
Ama artık son yaklaşık dünyada 10 yıldır neredeyse, bizde de ülkemizde de yani yaklaşık 5-6 yıldır aktif olarak el bileğinden çalışıyoruz. Ki son önerilen, bütün son çıkan kılavuzlar, bütün dünyada önerilen şey artık koldan çalışmaya döndü. Niçin koldan çalışma?
Evet.
Çünkü hekim adına evet biraz daha el pratiği gerektiriyor. Uzun, yani çok daha fazla, evet, tecrübeyi kazanmak için çok daha fazla vaka, çok daha fazla hasta görmek gerekiyor.
Belki girmesi biraz daha zor.
Biraz daha hekim için meşakkatli olmakla birlikte hasta açısından inanılmaz bir konfor. Çünkü kasığından anjiyo yaptığınız zaman bu hastanın kasığındaki yaklaşık 8-10 santimetrelik bir kablo gibi bir bizim sheet dediğimiz bir damar yolu duruyor. O damar yolunu çektikten sonra hastanın kasığına basarak durdurmak zorundasınız.
Evet.
Ondan sonra eskiden işte kum torbaları konurdu, kum torbaları koyuyorsunuz.
Evet.
Hasta saatlerce yatmak zorunda kalıyor. Tabii çok hasta açısından konforlu bir şey değil.
Evet.
Koldan yaptığınızda ise hasta daha masadan çıkmadan kolundaki şeyi çıkartıp sarıyorsunuz.
Hasta kol bandajıyla isterse gezebilir durumda.
Evet.
Hele ki kalp damarlarıyla ilgili acil bir müdahale yapmamış isek, yani bir tıkanıklığı açmak gibi bir girişim yapmamış isek hasta 2 saat sonra yürüyerek evine gidebilir. Akşam normal kolunu kullanabilir. Ertesi gün işine kaldığı yerden devam edebilir durumda oluyor. Bu tabii hasta için büyük konfor. Ama tüm dünyada önerilmesinin ana nedeni bu değildir bu işin. Yani hasta konforu evet çok başarılı.
Evet.
Ama asıl önerilen şey, yani asıl önerilme sebebi kanama riskini kontrol altına almaktır.
Evet. Evet.
Şimdi kasık damarı çok büyük ve çok geniş bir damar ve bizim özellikle kendi halkımızda da obezite, kilo çok yüksek.
Büyük olduğu için
Bu ki Amerika'da da yaklaşık 3'te 1'i ciddi derecede obez. Avrupa'da da her geçen yıl kilo artıyor. Kilo arttıkça sizin kasık damarını baskı yaparak durdurmanız zorlaşıyor.
zorlaşıyor yağ dokusundan dolayı.
İşlem sırasında damarı bulamadığınız için defalarca girip çıkıp delip kanama riski yaratma riskiniz artıyor.
Evet.
Ve bu damardaki kanamalar bazen kasığa doğru, bacak içine doğru kanayabiliyor. Bazen tam tersine karın içine doğru, bizim karın zarının arkasına doğru, retroperiton dediğimiz arka bölgeye doğru kanamalar yapabiliyor.
Hı hı.
Bu kanamaları da ki durdurmak çok daha zor. Yani ciddi ağrılardan, morarmalardan hayati tehlikeye kadar bir kanama riski var.
Evet. Evet.
Yani hani böyle çok büyük kanama risklerinin olduğu çok tehlikeli bir işlem değildir anjiyo. Kasıktan yaptığınızda da değildir. Ama kanama riski olduğunda iş ciddi olabilir.
Olduğu için.
Böyle bir tehlike var. Bu nedenle koldan önerilir.
Evet.
Bu ilk başlarda çıktığında normal anjiyoları biz koldan yapalım. Acil durumlar, kalp krizleri olursa kolla uğraşmayalım.
Evet. Uğraşmayalım.
Çünkü küçük damar girmekte zorlanırsak, geç kalırsak zaman kaybetmeyelim diye başlanmıştı öncelikle.
Hı hı.
Ama sonra görüldü ki hekimlerin tecrübesi arttıkça, el pratiği arttıkça biz koldan anjiyoyu kasıktan anjiyodan daha hızlı yapıyoruz.
Pratiklik arttıkça.
Ki biz de kendi hastanemizde hasta 112'den kapıda indiğinde biz zaten orada bekliyor oluyoruz. Hastayı acil anjiyoya indirdiğiniz anda hemen koldan çalışıyoruz. Kalp krizi dahi olsa koldan çalışıyoruz. İşlem çok daha kısa, çok daha basit oluyor. Hasta anjiyodan çıkar çıkmaz kolundaki şeyden kurtulmuş oluyor. Hem hastanın konforu hem kanama riski kontrol altında.
Anjiyo süresi değişiyor mu Utku Bey? Hani normal klasik bir anjiyo ya da el bileğinden. Hani süre olarak bir farkındalık var mı?
Şimdi şöyle, anjiyoda işlem sırasında eğer normal poliklinikte bir hastayı gördünüz ve anjiyo olması lazım.
Hı hı. Evet.
Buna kanaat getirmişseniz, yani hastanın işlemi sırasındaki 5 dakikaların 10 dakikaların sizin için çok bir önemi yok. Sakin sakin yapabilirsiniz. İlla kasıktan çalışıyorsanız sakin sakin oradan da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama hasta acil şartlarda kapıdan içeri girmiş ise siz bu hastalara uyguladığınız işlemler, verdiğiniz kan sulandırıcının dozu daha yüksek. Hem kanama riskini artırıyorsunuz hem zamanla yarışıyorsunuz.
Evet.
Özellikle bizim kapı balon zamanı denen tüm dünyada geçerli olan bir süre vardır bu. Yani hasta kapıdan içeri girdi, siz balonla kalp damarını açtınız. Bu süre ortalama, yani tüm sevkleri de dahil edecek şekilde önerilen süre mesela 2 saat kadardır.
Evet.
En geç 2 saat içerisinde bu hastanın damarını açmanız lazım diye önerilir. Mesela burada zamanla yarışırsınız. 20 dakika, 25 dakika, 30 dakikada açmak inanılmaz derecede hayat kurtarıcı bir şeydir.
Evet, evet.
Şimdi biz de hani imkanlarımız çok daha iyi olduğu için tabii hasta daha 112 çıktığında bizim haberimiz oluyor. Biz ekip olarak daha hasta acilde onu bekliyor oluyoruz.
Hazır bulunuyorsunuz, evet.
Hasta içeri girer girmez de acil şartlarda hemen işlem yapıp hemen koldan giriyoruz. Bu koldan girmek bize hem hız kazandırmış oluyor, hem pratiklik kazandırmış oluyor, hem de kalp krizi sonrası verdiğimiz çok kuvvetli kan sulandırıcılar var.
Evet. Pratiklik kazandırıyor.
Bunlara bağlı kanama riskini kontrol altına almamızı sağlıyor. O nedenle artık tüm dünyada önerilen acil şartlarda da olsa koldan yapılmasıdır.
Bu şeyi hastaya mı bırakıyorsunuz? Yani bu seçme şansı hastanın mı yoksa tabii sizin yönlendirmeniz önemli.
Seçme şansı şöyle.
Buyurun.
Şimdi tabii hastanın ben kasıktan olmak istiyorum diye seçme bir şansı olabilir ama hiç böyle bir hastaya denk gelmedik.
Öyle bir şey, evet. Evet.
Çünkü hastanın isteyeceği bir şey değil kasıktan olmak çok.
Evet, evet.
Ama bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Kol damarları çok ince olabiliyor. Çok ince. Kol damarındaki nabızları olmayabiliyor. Hastanın kol damarında da problemleri oluyor.
Alınamayabiliyor.
Kol damarında da problemleri oluyor. Nabızları alınmıyor. Bu damarı hasta olabiliyor. Bir de şöyle bir problem var. Bu kolu besleyen iki tane ana damar vardır. İkisinin de çalışıyor olması lazım. Şimdi koldan çalışmak diye çok yanlış uygulamalar var. Daha yukarıdaki damarlardan çalışmak gibi.
Evet.
Bu damarlardan çalışmak önerilmez. Çünkü bu damarlarda bir problem yaptığınız anda bütün sistemi bozuyorsunuz demektir.
Evet.
Ama kol damarında bir problem çıktığı anda diğer tarafta yanında yedek damarı vardır bunun.
Evet. Evet.
Hemen o besler. Hasta bu problemi hissetmez bile bir problem çıksa. O yüzden de çok emniyetlidir. Ama kontrol ediyoruz, bazen bu damarı olmuyor hastanın. Kuvvetli olmuyor.
Evet.
O zaman biz bu damarı riske etmek istemiyoruz. Ya da damar problemli oluyor, olmuyor. Ya da bazen bypass olmuş oluyor. Cerrahlar bu damarı bypass için kullanmış, almış oluyorlar. Gibi bir takım nedenler olursa o zaman diyoruz ki biz bu kolu kullanmayalım, kasığa geçelim.
Hı hı.
Genel olarak tüm dünyada, yani tüm dünya istatistiklerinde yapılan çalışmalarda kol damarına işlem yapılamaması, herhangi bir nedenden kol damarına işlem yapılamayıp kasığa dönme oranı %3'ler civarındadır.
Hı hı.
Ama bizim hastanemizdeki kendi istatistiğimiz binde 7.
Oldukça düşük.
Yani geçen sene.
Çok daha düşük, evet.
Yani biz çünkü yani 5-6 yıldır bu işi yapıyoruz. Yılda yaklaşık 2000-2500 vaka var. Toplam 10.000 üzerinde vaka var.
Evet.
El pratikliği kullana kullana artık sizin tabii oranlarınız düşüyor yani.
Evet, evet. Utku Bey, anjiyodan bahsettik. Kalp damarlarının görüntüleme yöntemi ve son yıllarda giderek artan ve Acıbadem Hastanesi'nde hemen hemen tamamını böyle yaptığınızı, özel bir grup olmadığı müddetçe el bileği anjiyosundan bahsettik.
Hı hı. Evet, %99 diyebilirim.
Kanama riskinin özellikle bunda çok daha düşük olduğunu ve hastanın herhangi bir ek işleme gerek olmuyorsa bir iki saat sonrasında değil mi hemen taburcu olabileceğinden bahsettiniz.
Evet, 2 saat sonra taburcu hasta.
Evet. Bunun dışında Başka hani bu yöntemle ilgili klasik anjiyoya göre avantajlar var mı? Biraz daha açabilir miyiz? Farklı söyleyeceğiniz şeyler var mı?
Yani bu kol anjiyosunun ana temel bize kazancı bir kanama kontrolüdür.
Hı hı. Hı hı.
İki, tabii ki hasta konforu.
Hasta konforudur.
Bunların dışarısında hani kasıktan tercih, hekimin el becerisi ve imkanları dahilinde kasıktan da yapılabilir. Bu bir hata, eksik bir şey olmamakla birlikte ama tüm dünyada önerilen şey her zaman için koldandır artık yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve bu noktada acil vaka bile olsa artık el pratikliğinin çok fazla arttığından da bahsediyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki kimlere uygulanamaz? Aslında basitçe anlattınız hani bazen damar anomalileri durumunda, ince durumunda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun dışında hani şu gruplara uygulamakta biraz zorlanıyoruz ya da düşünmüyoruz ön planda dediğiniz hasta grupları var mı?
Evet. Ya şimdi özellikle bu kalp hastalarında bir insana durduk yere bir anjiyo için yatırıp yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Sizi görüp anjiyo yapmıyoruz. Anjiyo bir tarama testi değildir. Bugün tomografiyle anjiyolar, evet, evet.
Çok önemli bir şeyden bahsettiniz değil mi? Bir tarama testi değil, evet.
Yani bir tomografiyle anjiyolar vesaire gibi bugün çağımızda böyle aslında bizim çok da önermediğimiz şeyler konuşuluyor. Bu bir tarama testi değil. Bir hastanın ihtiyacı var. Kalp damarında tıkanıklık olduğunu düşünüyorsunuz. Bu nedenle anjiyo yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hastaların genellikle altta yatan tansiyon gibi, şeker gibi, özellikle sigara gibi ki bizim açımızdan baş belası, yani damarların en büyük düşmanı, en büyük risk faktörüdür.
Risk faktörleri, evet.
Bir takım risk faktörleri oluyor ve bunlar gidip de sadece kalp damarlarını tutmuyorlar. Yani bunlar kolon damarları, bacak damarları, göz damarları her yere, yani hem küçük damar hem büyük damarlarda mikrovasküler, makrovasküler dediğimiz pek çok komplikasyonlar yapabiliyor.
Göz damarları hepsi, evet. Evet.
Beyine giden damarlar, boyun damarları gibi.
Evet, evet.
Şimdi hastanın risk faktörleri arttıkça, yaşı arttıkça bu damarlarındaki, kol damarlarındaki problemler de artabiliyor.
Artabiliyor.
Bu hastalarda siz buradan işlem yapıyorsunuz, giriyorsunuz bazen ama damar buradan tıkanmış mesela. Geri burada ilerleyemiyorsunuz.
İlerleyemiyorsunuz. Evet.
Bilmiyorsunuz girmeden önce damar açık mı değil mi bilmeniz mümkün değil. Diğer taraftan beslenişin nabzı var, giriyorsunuz ama yukarısı tıkanmış. Ya da giriyorsunuz buradaki damarlarında da ciddi hastalık var. Sizin bir takım telleriniz, kateterleriniz ilerlemiyor gibi. Ya da bazen şöyle karşı çok yaşlı hastalarda, çok yaşlı, öyle ki artık yani 85-90 yaşında hastalara bu işlemleri çok rahat yapıyoruz. Çünkü 10 dakikamızı aldığı için yani 90 yaşında pil taktığımız hastalarımız var ki ben işte bir saat önce bir pil taktık çıktık.
Evet, evet.
Amcamızın yaşı 87 idi.
Evet, değil mi?
Bu hastalarda benim en yaşlı taktığım stent taktığım hastanın da yaşı 107 idi. Yani şimdi bu hastalarda kalp damarlarında çok ciddi kıvrılmalar, ince ince böyle küçük kıvrılmalar, dalgalanmalar yapabiliyor.
Maşallah.
Onların içerisinde de kateteriniz, teliniz oynamayabiliyor. Bir takım böyle beklenmedik işlem sırasında karşılaştığımız bir takım problemler oluyor.
İşlem sırasında değil mi o zaman gidişata göre?
Ama onun dışında yok.
Kesin şuna yapılamaz diye bir şey yok ama gidişata göre.
Kesin yapamayacağımız şey, baktınız damarla ilgili bir sorun varsa, siz bu damar, yani kolu riske edecekseniz yaptığınız işlemde siz kalbi düzeltiyorum derken buraya bir zarar vereceksiniz.
Evet, evet. Evet. O zaman hiç başlamayın.
Bunu zorlamanın bir anlamı yoktur yani.
Evet. Bir anlamı yok.
Ama Damarı var, nabzı varsa çoğu problemle ve çoğu sıkıntıyla, çoğu tehlikeyle artık biz bunlarla uğraşa uğraşa biraz da elimiz alıştığı için mücadele edebilir durumdayız.
Tabii, tabii.
Her şeye uygun ekipmanımız, sistemimiz de var. Zaten girdiğimiz işlemler, o taktığımız kateterler, damar yolları bizim yani kullanılabilecek en üst düzey, en kaliteli malzeme olduğu için onlar da bizim el imkanımızı kolaylaştıran şeyler.
Sistemimiz.
Düzgün çalıştığınız, ekibiniz sağlam çalıştığı sürece, işleminizi doğru yaptığınız sürece pek problem yaşamadan bu işi çok rahat hallediyorsunuz.
Yaşamıyoruz. Biraz korkutucu bir işlem doğrusu. Anjiyo deyince halkımız biraz ürküyor.
Evet.
Komplikasyon karşılaşma oranımız nedir ve ne gibi komplikasyonlar olabilir?
Şimdi aslına bakarsanız o kadar kolay anlatıyorum. Çünkü bizim için o kadar kolay hakikaten.
<chuckles>
Yani böyle yatıp anjiyonuzu yapıp çıkmak, yani aşağı inip bir akciğer filmi çektirip gelmeniz belki sıra beklediniz, giriş yaptınız çıktınız daha uzun sürüyor olabilir yani.
Ama hasta tarafından baktığımız
O kadar. Ya da bir kan almak o kadar uzun sürüyor olabilir.
Bu kadar. <chuckles> Evet.
Yani anjiyo işlemini aşağı iniyorsunuz. Yaklaşık 5 dakika 10 dakika süren bir işlemdir.
Evet. Evet.
Yani her şeyler girmesi çıkması dahil 10-15 dakika süren bir işlemdir. Normal bir anjiyoda yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Aslına bakarsanız bizim açımızdan çok kolay, uygulaması da kolay. Hasta için de çok konforlu ve sadece bir tek iğnenin girdiğini hisseder hasta.
Konforlu bir yöntem.
Bu anjiyoda böyle kesme, biçme, işte hep sorarlar hocam işte narkozu, neşteri, böyle bir şey yok. Hasta uyutmak yok, bayıltmak yok. Kestiğimiz, biçtiğimiz bir şey yok. Sadece kan almak gibi düşünün. Kan alırken toplar damarınızdan alır, biz atar damara giriyoruz. Tek farkımız budur. Bir iğne giriyor. Hastanın hissettiği sadece bir iğnedir.
Bir iğne acısı.
Başka bir şey değil. Ama her ne kadar bu kadar kolay olsa da bu iş, demin de dediğim gibi bu bir tarama testi değildir. Ya madem bu iş bu kadar kolay, 10 dakikada da yapıyorsunuz. Risk faktörleri de var. Niye bekliyoruz? Herkese yapalım o zaman. Önümüze gelen herkese anjiyo yapalım. 10 dakikada bütün sonucu görelim. Şimdi bu iş, yani işlem bizim açımızdan kolay, hasta açısından konforlu kabul ediyoruz ama herkese bunu yapmıyoruz yine de.
Ama kimlere yapıyoruz? Evet.
Neden yapmıyoruz? Çünkü uğraştığımız şey bir insanın kalbini besleyen hayati tehlike oluşturabilecek çok hayati damarları. Şimdi uğraştığımız şey ciddi bir şey. Bunlar da bir hastanın eğer herhangi bir sıkıntısı yokken, hiç herhangi bir şikayeti yokken bunlarla durduk yere oynamanın bir anlamı yok. Risk aldığınız şeyin bir karşılığı olması lazım.
Evet.
Yani bu insan hayatıyla ilgili bir şey. Bizim işimizde pek deneme yanılma gibi bir şansımızı bakalım gibi böyle şansımız yok. Tam doğru yerde, doğru zamanda, doğru işlemi tam her seferinde de her adımda da tam doğru yapıyor olmanız lazım.
Tabii.
Yani hiçbir yerde eksik hata yapmamanız lazım. Şimdi nedir komplikasyonları? Çok nadiren girdiğiniz yerdeki damarlarda problemler karşılaşabiliyorsunuz. Damarda işte yırtılmalar gibi bir takım vesaire şeyler çok nadirdir bunlar. Onlar anında müdahale edebiliyoruz. Bunlar zor değil ama kalp damarlarıyla uğraşırken başınıza gelecek herhangi bir problemde işler biraz daha büyüyor. Yine şu ana kadar hani böyle bir problem hiç yaşadık mı bunca vaka arasında? Yok. Yani hepsine de müdahale ettik mi? En ufak, tabii ki bir takım küçük problemler olabiliyor ama bunları aşıyor muyuz?
Ufak sorunlar olabiliyor.
Her seferinde aştık bugüne kadar.
Ekibimiz de bu açıdan iyi. Bu öyle bir şey ki hem sizin ekibiniz iyi olacak, hem ameliyathaneniz iyi olacak, hem sterilizasyonunuz iyi olacak, dışarıdaki hemşire ekibiniz iyi olacak. Yani işte ben mükemmel bir hekimim deyip yapılabilecek bir işlem değildir bu.
Evet, bir ekip işi.
Bu bir ekip işidir. Yani bizim hani ekibimiz bir sıkıntı çıktığında atıyorum kalp damar cerrahi ekibimiz, ameliyathane ekibimiz, bizim kendi anestezi ve müdahale ekibimiz, her şeyimiz anında müdahaleye hazır ve bütün ekipler hazır olduğu için çok daha güvenli ve konforlu yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Anestezi. Evet.
Yaptığınız işlemde de siz de rahatsınız. Yani tabii ki bu işlemlerin bir komplikasyonu ve riski var mıdır? Vardır. Ama doğru bir yerde, doğru adreste, doğru kişilerin elinde yapıyorsanız bu risk çok düşüktür.
Ve gerekli endikasyon da yapılıyorsa.
Evet, haliyle bir risk varsa bu işlemin bir endikasyonu, yani yapılmaz sebebi.